Aldanma zoraki gülüşlerime. Kan oturdu sıka sıka bu dişlerime. Tabip neşter vurup baksa sineme, yürekte ağır hasar kayıtlarım var. Bir sorgula hele geçmişimi, dünümü. Çok kaybettim, bulamadım yönümü. Yaşarken yaşattılar ölümü, benim yıllarımda kayıplarım var. Çok eziyet ettim bedenime, ruhuma. Kan doğradım gecelerce uykuma. Yüzleşemedim ben kendim ile korkuma. Kendime bin özür, bin ayıplarım var. Damdan düşen gelsin, bir tek o anlar. Mihraba aldanma, perişan hallar. Dik dururum ama içim kan ağlar. Şairim, yürek yakan ağıtlarım var.